Neymar'dan korkmaya başladım abi ya.
This is the future.
İçeriye doğru gelişine Ronaldo.
Kral çarptı.
Uf.
Direkten ya.
Forvet'ten bile dönerim abi. Hatta şuradan da bir çarpmam yok.
Sana şöyle beş yüz metreden gol atmam yok.
Oo.
Bu koşunu orta, orta sahadan bir golü var.
Çıkarttım abi.
Evolution.
Allah senin bin türlü belanı versin ya.
Haydi abi. <laughs> Arkadaşlar herkese selamlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yine kaldığımız yerden e, Tamer'le challenge'lara de- devam ediyoruz arkadaşlar. Güzel challenge fikirleri geldi bu arada. Yorumlarda okuduk. Güzel like de yaptınız. Hepinize tekrardan teşekkür ediyorum. Tamer'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Sercan. Merhaba arkadaşlar. <clears throat>
E, bizim kanalımıza e, yeni gelen arkadaşlar oluyor gün gün. E, o arkadaşların da ve diğer arkadaşların da bilmeyenler varsa Tamer'in kanalına da GrumpyTam olarak e, açıklama kısmında zaten link olacak kanalın, oradan abone olmalarını, destek olmalarını rica ediyoruz arkadaşlar. Bugün bir challenge'ımız olacak. Challenge'ımız şu arkadaşlar. Onu baştan sizlere söyleyeyim. E, ceza sahasına girmeden uzaktan e, şut atacağız. Yani ceza sahasına girmeden gol atmaya çalışacağız. Ceza sahasına girersek vurmayacağız. Doğru mudur?
Aynen öyle abi. Yani ceza sahasına girip dışarıya çıkartabiliriz. Yani ceza sahası içinden giren goller arkadaşlar.
Aynen.
Gol olabilir. O insanlık hali atmış olabiliriz ama onlar sayılmayacak. Bilginiz olsun.
Aynen. Ceza sahası dışından atmaya çalışacağız.
Ceza sahası dışından
Olayımız bu olacak. Ben hazırım bu arada. Hızlıdan seriden geçelim abi. Yazdım kodumuzu, bekliyoruz.
ben de yazdım reis. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum.
Gel abi bakalım. Yani çok heyecanlı bir maç olacağı benziyor. Şimdiden gerçekten e, heyecanlandım yani şöyle bir.
Evet evet. Çünkü en azından şut göreceksiniz gençler. Yani pozisyon göreceksiniz.
Aynen, son maç neydi abi böyle ya?
Ee, ş-
Kalecilerle falan böyle. <laughs> Son attığımız.
kahrımızdan öldük. Kahrımızdan öldük.
Atamadık arkadaşlar bir türlü ama işte denemişsinizdir belki mutlaka muhakkak. Denediniz mi, denemediniz mi? Kaleciyle ne kadar gol atmak zor onu da öğrenmişsinizdir yani. Denediyseniz yazın bakalım yorumlarda. Abi D L S yirmi iki hakkında ne düşünüyorsun ya? Ne zaman çıkacak bu D L S yirmi iki?
D L S yirmi iki Sercan, e, ben o diyor çıkacak.
Çıkmayacak herhalde.
<laughs> Çık. Ya çünkü D L S yirmi bir arkadaşlar biliyorsunuz iki bin yirmi birde halk oylamasıyla en iyi oyun seçildi. Çünkü böyle bir oyunun iki bin yirmi ikisinin bence çok güzel gelmesi lazım diye bekliyorum.
Uzaklardan of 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 of.
Derken Neymar, Neymar sol ayakla
İşte bu be.
işte D L S yirmi birin güzelliği yirmi ikiye inşallah yansır.
<laughs>
Çok güzel bir gol geldi burada Sercan konuşurken <clears throat> ağzımız üstüne neyse.
Aynen abi. Aynen. Ceza sahası dışı dedik de yani bu kadar da uzaktan demedik. Yürüyerek gitsem iki gün sürer ya.
Bu kadar
O kadar yani. <laughs>
taksi bir on yirmi yazar mı Sercan?
Aynen yazar abi. Yürü, yürüsek iki gün sürer herhalde. Bayağı bir uzak mesafeydi. Yani demek istediğimiz buydu arkadaşlar işte. Yani ben örnekle göstermek istedim size.
Bir şey yapmadım ya.
Şimdi bak. Şimdi ceza sahası dışından şu, şu sayılıyor değil mi? Bak şimdi. Şu atacağım gol sayılıyor değil mi abi? Bir saniye bekle.
Bu oyuncuları mı çekeceksin kardeşim? Gel.
<laughs>
Gel. Gel çek.
Bak şu.
Hı hı, çektirirler abiciğim.
<laughs>
Çektirirler kardeşim.
Ulan var ya asılıyordum orada Pogba'nın ayağına gelseydi ama
So accurate.
Aman kral.
bir türlü gelmedi.
Bir türlü gelmedi abi. Alabacım hadi kardeşim be, hızlı biraz kaldır o şeyi. İkiz tepeleri, iki yana, yanakları bir kaldır kardeşim.
Alırdı abi şu an.
<laughs>
İkiz tepeler, ikiz kuleler.
Ay.
<laughs>
Bir kaldır abi.
Yemeyelim orada. Yemeyelim orada. Lukaku'yu ben niye? Ben Lukaku'yu almadım ki.
Chiellini. Almadın mı?
Griz ha tamam tamam okey.
Arsız gibi girdim abi yine.
Griz
İlk on bire ne yaptı? Hayır hayır. Güzel.
ama var ya. Ama var ya. Sercan orada müdahale olmasa biliyorsun değil mi ne olacağını.
Oha.
Ronaldo çok offside'da kalmıyor mu? Baksana sende de.
Abi çok.
Yani orada yatıya kalmış.
Sende de mi öyle?
Abi az önce de offside'da kaldı ya Ronaldo.
<clears throat> Ha o muydu o?
Hmm.
Ben orada gol atıyordum herhalde.
Orada orada bir devrildi.
Ha, o, o pozisyon değildi pardon.
Devrildi orada. Arkadaşlar Sercan'ın esprisi çok ince olduğu için size gelene kadar kopmuş olabilir.
<laughs>
<laughs> Bu daha ince bir espriydi. Teşekkürler. Lukaku ayı bayıl.
Kurtarıcım.
Tam da.
Koş.
Yok gitme, hiç gitmesine gerek yok.
Koşmuyorum bile.
Yok gitse de gol değil. Hani anladın mı Sercan?
Ha Lukaku muydu o?
O kadar güvenmiyorum.
<laughs>
Gitse de gol değil. Niye oynatıyorsunuz diyeceksiniz. Bakın şu yüzden. Allah'ın belası.
Arada arada bir bağ var abi. O yüzden.
Yo ben stres atıyorum bir yana. Hani laf söyleyince stresim...
Aynen.
Lukoş bendeki tüm stresi alıyor arkadaşlar, anladınız mı? Amacım Lukoş'u oynatarak üzerindeki stresi ha, bize, bize stresimizi atmamız abi.
O salaklık yapacak. Sen söveceksin.
Abi ne ara bitti ya?
Harbiden ha.
Lan bir şut bir gol. Reis olmadı böyle ya. Yakışmadı. Ben şut çekemedim daha.
Abi maçın bu arada
Neymar'ın yok böyle bir
oynayanı sensin. Daha fazla oynamışsın.
sanki şey olmaz gibi. Bu skorla bitmez gibi kral.
Skorla bitmeyecek abi. Bence. Ama işte ceza sahası dışından olduğu için
Aynen. Evet, olur olur atarsın.
şöyle bir gol gelir mi acaba?
Çevirirsen direkt vuracak. Güzel.
Uzaklardan hadi be.
Aa ilk defa sektirmedi.
Korner mi dedim ama
Kornera evet abi korner atması gerekmiyor muydu orada?
Ronaldo.
Ronaldo. Baksana abi D G'ye be.
Ulan biraz daha biraz daha gitseydim.
D G ne işte acaba?
Biraz daha gitseydim.
Evet gidip vursaydın. İşte challenge'ın etkisi Sercan bunlar hep. Hani alayım hemen vurayım gibisinden.
Psikolojisi. Şeref'in psikolojisi abi.
Çevirir.
At arkaya hadi be.
Dokun şuraya. Dokun artık. Neyi bekliyorsun? Bayram mı? Hadi. Ya abi Lukaku'yu ben niye oynattım ya?
Biz de abi, biz de sakin. Sakin abi.
Oy Griezmann'ın koşuşa bakar mısın? İndirirsem gol. Geliyor mu? Aa vurmadı. Sercan.
Çaprazdan iki sıfır mı abi, hayırlı olsun. Of.
Hayırlı olsun değil. Zaten çok girdin Sercan ya. Sanki gelişine...
Ceza sahası dışı abi.
Hayır. Şeyle.
He.
Ee, Ronaldo ile direkt vur.
Gelişine vursaydım oradan. Aynen.
Ronaldo ile vursaydın da direkt gol değil miydi? Sanki böyle bir daha tatlı güzel gol olacaktı gibi derken sana şöyle beş yüz metreden gol atmam yok mu?
Oy.
Ah be!
Güzel gitti abi harbiden ha. Harbiden.
Salına salına.
Böyle bir izleyelim mi?
Abarttık biraz ama değil mi Sercan? Çok mu abarttım?
Çok biraz uzaktı.
Çok abarttım. Çok uzak evet.
Biraz fazla vurmuşsun bir de.
Çok uzak abi.
Çok basmışsın.
Evet.
Ama işte ayarlayamıyorsun abi.
Hani orada iman gücü neyse abi.
Mesafe uzak olunca. <laughs>
Hani Hani bölüm canavarını geçme gibi tüm tuşlara basıyoruz falan.
Ronaldo.
Ronaldo geldi, vurdu mu?
Ronaldo. Tam çizgiden direkten döndü.
Ronaldo dışarı çıkartacak.
Dışarıya çıkartacağız mecbur.
<laughs>
<laughs> Dışarıya çıkartacağız abi.
Dışarı çıkartacak. Aynen.
Messi.
Tramessa vurur. Vurdurmayın ona. Çok güzel Pogba.
Abi ikidir. ikidir çakıyorum. İkidir çakıyorum.
Çak.
Arkadaşlar görüyor. O ne abi?
Çakıyorum derken Sercan hani.
<laughs> Şutu yani.
Ha, anladım abi, tamam.
Şutu yani abi.
Yani çakıyorum atıyorum. otuz altı yaşındaki adama da
<laughs> İkide bir.
dokuz hemen.
Ya kardeşim. Al şunu abi.
Hocam.
Ya bırak bu işleri abi. Serbest vuruş oyun. Bir de kart veriyor.
Oha, bir de sarı kart verdi. <laughs> Harbiden ben de beklemiyordum bunu. Kral, senin az önce yapmak istediğin şuydu galiba. Bak şimdi bana adam alacak bak.
Aynen abi. <laughs>
Şunu mu yapmak istedin derken?
Onu yapmak istediğim o idi.
Oh be.
Bu arada korneri kullanamıyoruz abi oraya değil mi? Dışarıya kullanıyoruz mecbur.
Yok. Dışarıya kullanıyor abi, mecbur dışarıya.
Veya oraya da kullanabilirsin. Dışarıya indirirsin öyle vurursun.
Ya dışarıya çevireyim Sercan ya, kafamı karıştırarak bu, buraya nereye varmak istiyorsun ki ben anlamadım ya.
Ya. <laughs>
Şunu da yapabilirim.
Aynen abi, bunu da yapabilirsin.
Şu. <laughs> Gördünüz değil mi arkadaşlar, nasıl manipüle, nasıl bir kafamı karıştırmak?
<laughs>
Şu da var.
Yani orada her şey yapsın diye. Haydi.
Abi. Yok, girmiyor ya. Şanssız Tamer gol peşinde.
Abi dakika doksan bir sıfır.
Vallahi dizim çekilir ya.
Ne düşünüyorsun?
Dizimiz çekilir ya. Abi doksan bir sıfır yeniliyoruz. Ama ümitler bitmedi. Lukoş'ta o saatte değilsek Lukoş'un orta sahadan bir golü var.
Çıkarttım abi. Haydi abi.
Allah senin bin türlü belanı versin ya.
<laughs>
Gerçekten belanı versin ya. Lan bu geri zekalı ya.
Aşırsan. Bak aşırsan var ya.
Abi aş... Sercan bu aşıttırma ya.
Harbiden mi?
Bu ayının bu ayının aş...
<laughs>
vallahi aşıttırması ya.
Olaya bak. Abi bu aşırtmaysa.
Neyse. Abi.
Kaleci de çıkarttım ha. Hani doksanda belki.
Norm normal aha.
Sakın.
Sercan.
Sakın. Ronaldo bir de.
Sercan.
Yemez.
Ulan!
Yaladı direği.
Kıracağım şimdi ortalığı.
Direği yaladı abi.
Of be. Güzel maçtı.
Bakıyoruz.
Güzel maçtı.
Bakıyoruz abi.
Ah be.
Of. Of.
Önümüze almayıp.
Harbiden böyle.
Neyse, güzel güzel.
Böyle bir yalamış ya.
Okey.
Güzel şuttu.
Neyse.
doksanıncı dakika sona erdi.
Kardeşim tebrik ederim.
bir sıfır kazanıyoruz ama gerçekten keyif aldığım bir karşılaşma oldu.
Okey. Evet evet, güzel güzel. Keyifli maçtı.
İkinci maçımızda da hızlı bir şekilde
Hemen hemen çok seri. Çek seri. Hemen geliyorum, hemen geliyorum.
çok seri abi. Hemen şöyle bastım.
Oyuncu P K yazdım, geldim, bekliyorum şu an Sercan.
Ben de bastım abi.
Ben geldim abi. Hoş geldin. Evet arkadaşlar, Neymar'ın talihsiz bir şutu. Güzel şut, güzel gol. Tebrik ederim bu arada. Yalan yok. Biz de çok pozisyona girdik ama atamadık. Ağlamanın anlamı yok.
Ben onu öylesine vurdum.
Değil mi Sercan?
Aynen. Ben onu öylesine vurdum aslında. Yani ta oradan da lak diye gireceğini, böyle şlak diye gireceğini hiç tahmin etmediydim ama <laughs> şlak diye girdi abi.
Yani öylesine vurdum.
Ne yapalım şimdi?
Arkadaşlar bu şılaklar mılaklar Sercan <laughs> sesleri çok çıkarmaya başladı.
<laughs>
Dikkatimi çekmiyor değil. Şılak mılak seven hareketler.
Neymar mükemmel vuruyor, dakika yedi.
Oo, aynı gol mü?
Konuşturarak bir gol daha mı?
Çaprazdan çaprazdan izliyoruz.
Great goal.
Az önce yapamadığımızı ceza sahası dışından mükemmel bir gol.
Güzel gol. Tertemiz olmuş.
Tebrikleri kabul ediyorum bu arada.
Players have finished celebrating and we're back underway.
Tebrik ettik abi. Daha ne yapalım onu satayım yani.
Yok, ben arkadaşlardan tebrikleri kabul ediyorum.
Daha ne diyeyim size? Ha, anladım abi.
<laughs> Hayır.
Okey. Derken of be.
Hayır.
Keeping that.
Of be.
<laughs>
Abi ben bir tık daha kırk altı metre seviyorum. Yani çok ceza sahası değil de hani.
Tam tam elli sevmiyorsun değil mi?
Oh, wayward pass, normally so accurate
Yani kırk altı abi.
Tam elli iki sevmiyorsun.
his distribution.
Ya, e,
Confident pass.
<laughs>
<laughs> devam et. Abi oradan da kaleciye dönmezsin ya. Ceza sahasındasın ya.
Abi ben dönerim abi.
Ceza, ceza sahasına girdin Sercan ya.
For, Forvet'ten bile dönerim abi. Hatta şuradan da bir çakmam yok mu? Of.
Çok güzel şut ama kalede. Oha, hareket çekti Sercan.
Abi güzel şuttu ya.
Çok güzel izleyelim. Of be, çataldan çataldan almış ya.
Sonradan bir bombe bombe aldı. Bak şimdi abi. Bizim her türlü challenge'a şeyimiz vardır.
Bakıyorum abi. Neyimiz abi?
Ee, saymaz bu arada.
Here's the shots on.
<laughs> Girerse içeri girdi salak.
Yok.
<laughs>
Salah.
<laughs> Sayılmaz.
Onun içeri girmez. İçeri girmemesi lazımdı. <clears throat>
Now Ramos.
Abi adam kaleye dönüyor. Böyle bir şey var mı ya?
Ben abi alışmışım biliyor musun?
Nasıl Çok
Cut it back inside.
Riske girmemek için.
alışmışsın ya. Abi bu çok güzel bir şey ya.
Oh, determined challenge there.
Ben şey için demiyorum ama gerçekten keşke ben de alışabilsem.
Here's Mane. It's Ronaldo.
Ronaldo hadi.
O onuncu sezona boşuna gelmedik diyorsun ha kral.
Aynen abi.
Offside değil. Vallahi değil bak.
Now Lukaku.
Hocam.
Lukaku. Lukaku.
Koşunu göster.
Sayılmaz.
Ya biliyorum tamam.
<laughs>
Good ball.
<laughs> Zorlanıyoruzdur.
Now it's Griezmann.
Ben abi panikleştirmeye çalışıyorum bir de seni aynı
Has a crack from
Oh be.
zamanda.
<laughs> Aynen.
<clears throat>
Sayılmaz, atamaz.
Let's have that one again.
Aynen.
<laughs> Çok
Olmaz, hayır saymam. <laughs>
Salah'la vursaydım Sercan. Sanki bir tık daha girmezdi değil mi ama?
Abi Salah'la vursaydın aynen tam çizgilerde falan. Mane çıkarttı, bir kontrol olur mu?
Olur.
Nicely played.
Olabilir mi?
Koulibaly with a
Hadi abi yine orada bir kör dövüşü. Hadi kardeşim, hayır Griezmann. Eyvallah birader, hep böyle. <laughs> Şutlar bekliyoruz.
Yok, sen benim ne yaptığımı şu an anladın değil mi?
<laughs>
Yani bu, bu PlayStation kulübü ben nereme sokayım ya? Allah belasını versin. Neyle oynayayım ben bu D L S'yi ya? Her şey bize karşı ya. Tamam lan, YouTuber olmayacağız ya.
good distribution.
<laughs> Allah'ım böyle bir şey var mı ya?
Aynen abi. D L S'yi oynama diye.
İçerik çekmeyelim diye. Vallahi billahi birader ben çok yoruldum ya bu işten.
Good clean challenge.
Şimdi bu kara yılan.
Gel lan buraya.
Great footwork there.
Karayılan Pogba abi.
Çok süper pas.
Neymar.
Neymar'dan korkmaya başladım abi ya.
İçeriye doğru gelişine Ronaldo.
Kraliçe affetti.
Ronaldo off the post.
Of.
Direkten.
And that's a goal kick.
Yalnız çok güzel maç olmuyor mu be?
The replay will give us a closer look.
Çok pozisyon var ya.
iki sıfır oluyordu abi. Bu bizim ilk maçımız mı ya?
Played short by the keeper.
Bu ikinci maçımız kardeşim.
Kim bu? Ha, o kadar ilk maç gibi geliyor bana
And it's half time.
İkinci maçımız.
sanki.
Yok yok, ikinci maçımız, ikinci maçımız. İki, ilk maçı da aldın Sercan. Duymak istiyorsan, onu söylemek
<laughs>
It's one nil.
istiyorsan hani.
Both team.
Hani üzerine basmak istiyorsan kardeşim söyleyelim, hiç sıkıntı yok.
Ya öyle bir amacım yoktu ama neyse.
Hiç sıkıntı yok bize kardeşim.
Alırsın abi. Hadi sökersin abi.
Biz her zaman
Clearance passed well.
Ya ben Lukaku'yla nasıl oynayayım ki ya?
Salah.
Allah belanızı versin.
Yetiş be birader.
Confident pass.
Abi ben kalecilerden sonra var ya. Ben de bir afalladım biliyor musun?
Really well there.
Bu
Here's
Hey,
kalecilerle oynadık ya.
Ronaldo.
kaleci, kaleci challenge.
Mahvetti onlar bizi ya.
Volleyed on.
<laughs> Vallahi billahi ya.
Yemin olsun sanki hala orada Alisson var gibi. Rüyama girdi ya geçen gün.
That's good link-up play.
Kaleci Alisson'la gol atıyorum falan böyle rüyamda.
Now Lukaku.
Pogba.
Abi bırak da bir gidelim be Pogba. Kral yani kene gibi yapışıyorsun. Ne var lan sik tövbe estağfurullah küfredecektim ya.
He's to steal the ball. And it's Ronaldo.
Yemin ediyorum küfredecektim artık.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Yeter arkadaşlar, bu nedir ya?
Bak yanlışlıkla pas verdik.
Allah'tan, Allah'tan kral Allah'tan.
Yanlışlıkla pas verdik abi. Chiellini gelişine
Good distribution.
Lan oraya değil.
Well cut out. He got that pass all wrong.
Allah'ın belası.
That's not like him at all.
ah.
Ala boş.
Ah.
Şimdi bir hızlı çıksam şurada.
Van Dijk gets it away.
Kimse yok ki abi ya.
Evet Chiellini'cim. Evet Chiellini'cim.
Well.
Evet Pogba'cığım. Evet Messi'ciğim.
O Neymar o.
Evet Messi'ciğim.
He's trying something special.
Cılız bir vuruş.
Bak gerçek maçta olsa şurada kahrımdan ölmez miydim
That was
Ya.
Sercan ben?
there
O kalecinin hatasıyla. Gol çünkü o abi.
Aynen.
Ama
Aynen abi gol.
And the coach is changing things round.
offside'miş Allah'tan.
Önüme tokatladın.
Evet yani ayıp.
Önüme tokatladın. Bu arada nasıl offside oluyor?
Tokat şovu abi işte.
Finds his teammate.
Sercan bir oyna hadi ya.
<laughs> Nasıl offside oluyor abi?
Vallahi o offside işte arkadaşım.
<laughs>
yirmi altı metre uzaklık ileridesin ya.
He's headed the ball forward.
Evet. Bir hata gelmedi.
Oh, well intercepted.
Alexander Arnold.
Bak şimdi ben kime atayım kardeşim? Kardeşim beyler herkes kapalı.
Kapattı orayı, kapattı orayı, kapattı orayı.
Güzel. Oo seksen bir olmuş. seksen bir nereye?
Tam çizgide.
Düzce.
He's
Dakika seksen üç.
Girmeden mi?
Tam çizgide.
rightly so. Great stop.
Gözünü kapatıyor. Gözüm kapalı gol atarım diyor Ronaldo.
Kontrol ediyoruz abi. Kontrol ediyoruz.
VAR'a gittik.
VAR'a gittik. Tam çizgide abi.
Ayağı içeride abi.
<laughs>
Abi ayağı içeride. Hiç çatapata yapma bana.
Tactical change here then.
Ayağı içeride net.
Let's see what difference the change makes.
Abi tam çizgide o da. Yandan yandan izlerken göreceksin tam çizgide olduğunu.
And he's won it back for his team.
Gol gol. Net gol abi.
<laughs>
Boru gibi gol oldu. <laughs> Haberimiz. Lukaku sen bırakır mısın?
iki sıfır.
Attacker is in possession.
Hocam.
Won the ball.
Sen bırakır mısın Lukaku'cum?
Courtois.
Oha.
Evet güzel.
Really fluid passing on display.
Mükemmel. Mükemmel. Gelişine çak oradan.
Great chance here. Lovely bit of skill there.
Serbest vuruş.
Bir şey de yapmadık ama.
Orijinal.
He's so good with his free kicks.
Orijinal.
This is a real scoring chance.
E, neydi o ceza sahası dışından abi bu sefer.
Yani olması gereken değil mi?
Hayır, olması gereken Ronaldo. Evet.
Vallahi hacı oraya birisini çektim ama doğru yere mi göremiyorum şu an. Tam, tam açımda değil.
Gol mü geliyor?
Sergio Ramos.
Ronaldo vurdu. Kalecinin üstüne gitti.
Sergio Ramos kaleciye tekme atıyor arkasından. Senin yapacağın işi diyor.
<laughs> Tutacağın topa diyor ha.
<laughs> Ve iki sıfır tutacağın topa diyor.
In this exhibition game, I wonder what the managers learned about No doubt in my mind, we've
Evet abi. Güzel maçtı. Yine ceza sahası dışından uzaktan gollerimiz oldu.
Tebrik ederim kardeşim.
this player's been outstanding and deserves to be
Eline koluna sağlık. Güzel maçlardı.
En azından ee, şey kaleci challenge'ından sonra bunda da keyif aldık.
named man of the match.
Daha da güzel geçti.
Aynen, çok güzel, ben keyif aldım. Ondan da keyif aldıydım. Sadece gol atamamıştık. Ee, bundan kat kat daha güzel keyif aldım gerçekten.
Benim yine kanser olduğum bir maç oldu bu.
Aynen, <laughs> yine öyle bir şey oldu.
Çıldırdığım maç. Vallahi duvarlara vurdum kendimi ya. Çok kaçırıyorum ama ya Sercan, bildiğin gibi değil. Bunu düzeltmemiz lazım.
Abi sen biraz işte kolla kolla oynuyorsun.
Ha.
Onun bir sıkıntısı var, onu biliyoruz yani. Ee...
Sercan bir an bir an <chuckles> şey diyeceğim sandım ya.
<laughs>
<chuckles> Kol lazım sana falan gibisinden. Neyse evet. <laughs>
Kolsuz Tamer. <laughs> Yok abi.
Kolsuz Tamer yeniliyor.
Aynen.
<chuckles>
Tamer kolla oynuyor arkadaşlar. Telefondan oynamıyor. Ee, şeyle oynuyor. PlayStation koluyla oynuyor veya bir şeyden oynuyor.
Bahane değil aslında. Güzel aslında arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oluyor ama bazen işte e, adını siz söyleyin.
Her istediğini yapamıyorsun abi.
E, FIFA abi, FIFA oynuyorum, FIFA çekiyorum, bazen oraya gidiyor kafa. Bir de dediğin gibi D L S'de biraz çok ağır kaldığı zaman adamlar. Bu bahane değil.
Aynen.
Rakibi tebrik ediyorsun. Yendi kardeşimiz, tebrik ederiz tekrardan.
Teşekkür ederim, sağ olasın. Senin de eline koluna sağlık.
Rica ederim.
Güzel maçlar oldu. Yine e, sonraki challenge'da arkadaşlar, sonraki challenge'ı da sizlerden bekliyoruz.
Aynen öyle.
E, bu challenge fikri de şu, bu arada bu yaptığımız challenge fikri de bir arkadaşımızdan gelmişti.
Evet.
İsmini unuttum. E, koyarım oraya bir yere. E, unutmazsam tabii montajda.
<chuckles>
<laughs>
Montajlıyor Sercan. <chuckles>
Montajlıyoruz abi. Her neyse.
Tamam.
Sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Bay bay.